Alimler Konağı, Fazıllar Yurdu, Şairler Yatağı, kadim şehrimiz Tokat'ımızın Eğitim Tokat TV ekranlarına ve 9. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersimize hepiniz hoş geldiniz. Değerli öğrencilerim, ben edebiyat öğretmeniniz Hülya Şenkul. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Bu eğitim öğretim yılında 9. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersini birlikte işleyeceğiz. Ortaokuldaki Türkçe dersimiz lisede edebiyat dersi yerine edebiyat dersine bırakmaktadır. Bugünkü ilk konumuz edebiyat kavramı. Edebiyat kavramının yanında edebiyatın sanatla, güzel sanatlarla ilişkisi, bilimlerle ilişkisi ve edebiyatın özellikleri, metin kavramı, metinlerin sınıflandırılması konularını hep birlikte işleyeceğiz. Hazırsanız ilk dersimize başlayalım. Evet, dersimize bir soruyla başlıyoruz. Edebiyat nedir? Edebiyatın çok türlü tanımları, çok farklı tanımları yapılmaktadır. Kimine göre güzel söz söyleme sanatıdır. Kimine göre etkili konuşmadır. Kimine göre karşısındakine hayranlık uyandıracak şekilde etkileyici bir sanattır. Yani edebiyat bir sanattır. Edebiyat kelimesini kitabi olarak tanımlayacak olursak, duygu, düşünce ve hayallerin söz ve yazı ile etkili biçimde anlatılması sanatına edebiyat denir. Edebiyat kelimesi güzel huy, iyi ahlak anlamına gelen Arapça edep kelimesinden gelmektedir. Edebiyat kelimesinin bizde ilk önce şiir ve inşa olarak kullanılmaktaydı. Edebiyat kelimesini bugünkü anlamıyla ilk kullanan kişi Tanzimat dönemi sanatçısı İbrahim Şinasi'dir. Bu gördüğünüz kişi İbrahim Şinasi'dir. Edebiyat sanattır dedik. O zaman sanat nedir? Sanat, insanlardaki hayranlık duygusunu ortaya çıkarmak için yaptığımız yaratıcılık işidir. Sanatta sevgi, hoşgörü ve özgür bir yaratıcılık vardır. Sanat kavramını biz zanaat kavramıyla çok karıştırıyoruz. Sanat mı, zanaat mı? Zanaat nedir? Onu da tanımlayalım. Zanaat, insanların maddi nesnelere duydukları ihtiyacı gidermek için beceri ve ustalık isteyen bir iştir. Marangozculuk, bakırcılık, oymacılık bir zanaattir.
Sanatla uğraşan kişiye sanatçı, zanaatla uğraşan kişiye de zanaatçı ya da zanaatkar deriz. Sanatçının amacı güzeli ortaya çıkarmaktır. İnsanoğlunu güzele götürmektir. Zanaatkarın amacı ise insanlara yaptığı güzellikleri sunmak, sergilemek, ustalığını ortaya koymaktır. Gelin hep birlikte sanat ile zanaatın farklılıklarına bakalım. Sanat eserinde amaç güzelliktir, zanaatte ise amaç yararlı olmaktır. Sanat eseri tektir. Zanaat eseri ise çoğaltılabilir. Aynı üründen birden fazla yapılabilir. Sanat eseri özgündür. Yapan yazara, kişiye özgüdür. Zanaat eseri ise tekrarlanabilir, bilinebilendir. Yaratıcılık ön plandadır sanatta, zanaatte ise ustalık ön plandadır. Sanatla zanaatin benzerliklerine bakalım hep beraber. Her ikisi de biçim oluşturur. Sanatkar sese, söze, hayallerine biçim verirken zanaatkar ne yapar? Eline aldığı bakıra, eline aldığı ağaca, eline aldığı deriye biçim verir. Her ikisinin de temelinde tasarım vardır. Çünkü yeni şeyler tasarlarlar. Her ikisi de el emeği ister. Emeksiz hiçbir şey olmaz biliyorsunuz. Her ikisinde de beceri gerekir. Bir ustalığa, bir beceriye ihtiyacımız vardır. Edebiyat bir sanattır dedik. Edebiyatın özelliklerine biraz değinelim. Edebiyatın üç temel özelliği vardır. Bunlardan birincisi, edebiyatın konusu insandır. İnsanla ilgili olan her şey edebiyatta konu olarak işlenebilir. Edebiyatın ana malzemesi dildir. Ve edebiyatta amaç okuyucuda estetik zevk oluşturmaktır. Edebiyatın güzel sanatlarla ilişkisine bakalım. Sanat, insanoğlunun ortak bir etkinliğidir. Sanatın amacı insanı iyiye, güzele ulaştırmak, insanın hayatını güzelleştirmektir. İnsanoğlu yıllar boyunca hep güzeli aramış, güzelin peşinden gitmiştir. Bu amaçla zaman zaman sözüne ve yazısına biçim vererek edebiyat sanatını, sesine biçim vererek müzik sanatını, renklere biçim vererek resim sanatını, yaşadığı mekanı biçimlendirerek de mimari sanatını ortaya çıkarmıştır. İnsanın bulduğu her güzel maddeye şekil vermek istemesi, eline aldığı her maddeyi güzel bir biçimde biçimlendirmek istemesi sanatın, dolayısıyla güzel sanatların ortaya çıkmasını sağlamıştır. Edebiyat da güzel sanatlar içerisinde yer alan bir sanat etkinliğidir. Biz güzel sanatları nasıl sınıflandırıyoruz? Şimdi ona bakalım.
Güzel sanatları 3 grupta sınırlandıracağız. Bunlardan birincisi görsel sanatlardır. Değerli öğrencilerim, görsel sanatlar adından da anlaşıldığı üzere göze hitap eden sanatlardır. Bunlara plastik sanatlar adı da verilir. Maddeye biçim veren sanat grubudur. Yani eline aldığı taşa, tahtaya, boyaya biçim vererek görsel sanatları oluşturur. Güzel sanatların ikinci grubu işitsel sanatlardır. Bunlara biz fonetik sanatlar da diyoruz. Bu sanat grubu sese ve söze şekil verir. Müzik ve edebiyat sanatını bu grupta görüyoruz. Edebiyatın ana malzemesi dildir demiştik az önce. Edebiyat ana malzeme olarak dili kullanıyorsa, dil de seslerden örülü bir sistemse o zaman edebiyatın fonetik sanatlar içinde bulunması gayet doğaldır. Güzel sanatların üçüncü grubu dramatik sanatlardır. Biz bunlara ritmik sanatlar da deriz. Ritmik sanatlar harekete şekil veren sanatlardır. Aynı zamanda bu sanat grubunda görsel ögelere ve işitsel ögelere de yer verilir. Yani dramatik sanatlar içerisinde yer alan tiyatro edebiyattan ayrı düşünülemez. Edebiyat, güzel sanatlar içerisinde diğer sanat dallarından ifade şekilleri ve ana malzemesi ile ayrılır. Edebiyatın malzemesi dildir demiştik. Diğer sanatların malzemesi ağaç, taş, boya, deri farklı maddelerdir. Edebiyat da bazen sinemayı, müziği, tiyatroyu etkileyebilir. Gelin bunu bir örnekle açıklayalım. Çanakkale temasını işleyen bir film afişi görüyorsunuz. Burada Çanakkale temasının hem resme hem de sinemaya konu olduğunu görüyoruz. Seyit Onbaşı heykeline baktığımız zaman Çanakkale temasının heykel sanatına konu edildiğini görüyoruz. Çanakkale abidesine baktığımız zaman Çanakkale temasının mimari sanatında kullanıldığını görüyoruz. Ve hepinizin bildiği Çanakkale türküsüne baktığımız zaman Çanakkale temasının hem şiirde hem de müzikte kullanıldığını görüyoruz. Bu dört resim bize aynı konunun, aynı temanın farklı sanat dallarında farklı yorumlandığını göstermiş oluyor. Edebiyatın bilimle de ilişkisi vardır. Edebiyatın bilimle ilişkisini gelin karşılaştırarak bakalım. Edebiyatta amaç estetik zevk oluşturmaktır. Bilimde ise amaç gerçeğe ve doğru bilgiye ulaşmaktır. Dil edebiyatın temel malzemesidir. Bilimde ise dil bilgiyi aktarmanın aracı olarak kullanılır. Özel bir etkinlik alanıdır edebiyat. Bilim ise nesnel bir etkinlik alanıdır. Yani edebiyatta öznellik hakimdir, bilimde nesnellik hakimdir.
Soyut duygu ve hayallere yer verilir edebiyatta. Bilimde ise genel formüllere yer verilir. Edebiyat kurmaca, bilim ise gerçektir. Edebiyatın da bilimin de birbirlerine karşılıklı etkileşimi vardır. Edebiyat zaman zaman bilimden yararlanır. Bakınız Peyami Safa'nın 9. Hariciye Koğuşu romanı. Bu romanı birçoğunuz biliyorsunuzdur ve okumuşsunuzdur. Peyami Safa'nın bu romanı bizim ilk otobiyografik romanımız olarak geçer. Çünkü burada yazar kendi hayat hikayesini anlatmıştır. Bu romanında ele aldığı hasta çocuk hastane odasındaki geçirdiği günleri ve onun psikolojik durumunu anlatırken Peyami Safa psikoloji biliminden yararlanmıştır. Bu çocuğun ruh halini verirken psikoloji biliminden yararlanarak bizlere vermeye çalışmıştır. Evet, zaman zaman da bilim edebiyatı örnek alır ve edebiyatçılar bilim adamlarına ilham kaynağı olabilirler ya da edebi eserler bilim adamlarına ilham verebilirler. Bakınız Jules Verne'in Ay'a Yolculuk romanı. Bu roman yazıldığı zaman Ay'a giden insan yoktu. Henüz Ay'a hiç kimse gönderilmiyordu. Bu roman yazıldıktan sonraki dönemde bilim adamları eserden etkilenerek Ay'a insanları göndermeye başlamışlardır. Yani bu edebi eser bilime kaynaklık etmiştir. Bilim adamlarına ilham vermiştir. Edebiyatın konusu insandır dedik. Bilim de insan için çalışır. O zaman insanla ilgili olan her şey hem edebiyatla hem de bilimle ilgilidir. Yani her ikisinin de temelinde insan vardır arkadaşlar. Edebiyatın ilgili olduğu bilimleri gelin hep beraber görelim. Edebiyatın ilgili olduğu ilk bilim tarihtir. Yazılan edebi eserler yazıldığı dönemlerden ayrı düşünülemez. Yaşadığımız her tarihi olay illaki edebi eserlere de yansır ve edebiyatçı tarihi bir konuyu işlerken tarih biliminden yararlanmak zorundadır. Edebiyatın ilgili olduğu bir diğer bilim dalı ise coğrafyadır. Edebiyatçı eserinde kahramanın yaşadığı mekanı anlatırken coğrafya biliminden de yararlanmak zorundadır. Örneğin Osmanlı denizcisinin hayatını anlatacak olan bir yazar hem tarih biliminden hem de coğrafya biliminden faydalanır. Edebiyatın ilgili olduğu bir diğer bilim dalı ise sosyolojidir. Sosyoloji toplum bilimi demektir. Toplumun ortasında, temelinde ne vardır? İnsan. Edebiyatın da temelinde insan vardır. Edebiyatçı insanı yaşadığı toplumla beraber ele alarak anlatır. Dolayısıyla insanların yaşadığı toplumu anlatırken edebiyat ne yapar? Sosyoloji bilimiyle ilgili, bağlantılı gider ve bu bilimden yararlanır.
Edebiyatın ilgili olduğu bir diğer bilim dalı ise felsefedir. Felsefe düşünceye dayanan bir bilimdir. Yazarlarımız insanların düşüncelerini anlatırken ya da düşünceye dayalı eserler oluştururken felsefe biliminden destek alırlar. Bir diğer bilim dalımız ise psikolojidir. Yazarlarımız özellikle kahramanlarını bütün yönleriyle anlatmaya çalışırlar. Yani onun ruh halini, değişimlerini, psikolojik durumlarını vermeye çalışırlar. İşte bu noktada ne devreye girer? Tabii ki psikoloji bilimi devreye girer ve psikolojiden yararlanırız. Değerli öğrencilerim, edebiyat gördüğünüz gibi tarih, coğrafya, felsefe, sosyoloji ve psikoloji gibi sözel ilimlerle yakından bağlantılıdır, yakından ilgilidir. Bunun dışında kalan fizik, kimya, biyoloji gibi sayısal bilimlerle de dolaylı olarak yine bağlantılı iletişim halindedir. Evet, Ahmet Arif'in Karanfil Sokağı şiirine örnek olarak bakalım. Şairimiz bu şiirinde hangi bilimden yararlanmış? Gelin bunu hep birlikte görelim. Öncelikle şiirimizi bir okuyalım. Tekmil ufuklar kışladı, dört yön, 16 rüzgar ve 7 iklim, 5 kıta kar altındadır. Şimdi şiire baktığınız zaman kar, kış, yön, rüzgar bunların tamamı coğrafya terimidir. Dolayısıyla şairimiz burada coğrafya biliminden yararlanarak şiirini oluşturmuştur diyebiliriz. Evet, gelelim edebiyat ve gerçeklik konusuna. Edebiyatta anlatılanlar gerçek hayattan alınmıştır diyoruz. Yaşanmışı konu eder diyoruz. Edebiyat insanın insanla olan, insanın kendisiyle diğer toplumlarla olan ilişkisini anlatırken dış dünyaya da eserlerde yer verir. Ama bunu yaparken olanı olduğu gibi almaz. Ne yapar? Sanatçı kendi hayal süzgecinden geçirerek alır. Ve biz bunun için diyoruz ki edebiyattaki gerçeklik kurmaca bir gerçekliktir. Peki kurmaca nedir? Kurmaca, sanatçının doğal gerçeği alıp kendi hayal gücünü de katarak yeniden yorumlaması, yeniden şekillendirmesi demektir. Bakınız resmimize baktığımızda bir aslan resmi görüyoruz. Resmin baş tarafında aslanın dışarıda var olan canlı halini, gerçek halini görüyoruz. Diğer tarafta siyah beyazla oluşturulmuş kısım ise sanatçının kurguladığı, yorumladığı bölümdür. Yani sanatçı aslan resmine kendi duygu ve düşüncelerini katarak, hayal dünyasını katarak yeniden bir şekil vermiştir. Yani ne yapmıştır? Kurgulama yapmıştır. Bunun için edebiyattaki gerçeklik kurgulanmış bir gerçekliktir. Yani kurmaca bir gerçekliktir.
Gelelim metin konusuna. Metin nedir? Metin, insanlar arasında iletişimi sağlayan, onların duygularını aktarmalarına yarayan sözlü ve yazılı cümleler topluluğudur. Okurla yazar arasında en etkili iletişim aracı metindir. Metinler oluşurken biz şöyle bir ifade kullanıyoruz. Diyoruz ki sesler birleşerek harfleri, harfler birleşerek heceleri, heceler birleşerek sözcükleri, sözcükler birleşerek cümleleri, cümleler birleşerek paragrafları, paragraflar da birleşerek metni oluşturur. Yani metin, cümleler ve paragraflar topluluğudur. İnsanlar arasında iletişimi sağlayan en etkili araçtır. Değerli öğrencilerim, metinleri sınıflandırırken belli kriterlere bakarak sınıflandırmamız gerekiyor. Bunlardan ilki ifade şekilleridir. Nedir bu? Metni anlatırken yazar nasıl bir anlatım biçimi kullanmış? Öyküleyici anlatım mı? Betimleyici anlatım mı? Öğretici anlatım mı? Bunlardan ikincisi metnin gerçeklikle ilişkisi. Yazar kurmaca bir gerçekliğe mi yer vermiş yoksa doğal bir gerçekliğe mi yer vermiş? Üçüncü kriterimiz yazılış amaçları. Metnin yazılış amacı nedir? Ne amaçla yazılmış? Öğretmek mi yoksa estetik zevk oluşturmak mı? Ve dördüncü kriterimiz dilin işlevleridir. Dil burada hangi işlevde kullanılmış? Göndergesel işlevde mi yoksa sanatsal işlevde mi ya da heyecan uyandırmak işlevinde mi? İşte bu dört başlık bize metinleri sınıflandırırken yol göstermektedir. Biz metinleri genel olarak sanatsal ve öğretici metinler olarak iki grupta sınıflandırıyoruz. Sanatsal metinler estetik zevk oluşturacak şekilde duygu ve hayallerin yeniden yorumlandığı metinlerdir. Öğretici metinler ise bilgi vermek, öğretmek amacıyla oluşturulan metinlerdir. Gelin bunları karşılaştıralım ve aralarındaki farklılıkları hep beraber görelim. Evet, sanatsal metinlerde üslup ön plandadır. Sanat yapmak kaygısı olduğu için sanatçıda üslubu çok önemlidir. Ama öğretici metinlerde ise bilgi vermek, öğretmek esastır. Bu nedenle öğreticilik ön plandadır. Sanatsal metinler kurmaca metinlerdir. Öğretici metinler gerçekçi metinlerdir. Sanatsal metinlerde dil sanatsaldır. Yani sanatsal işlevinde kullanılır. Öğretici metinlerde ise dil göndergesel işlevde kullanılır. Evet, sanatsal metinlerde kelimeler yan ve mecaz anlamlarıyla kullanılırken, öğretici metinlerde ise kelimeler gerçek anlamlarıyla kullanılır.
Sanatsal metinler öznel, öğretici metinler nesneldir. Çünkü sanatsal metinlerde sanatçı yeniden kurguluyor, yeniden düzenliyor dediğimiz için herkes farklı yorumlar çıkarabilir. Çünkü kişiye özeldir. Ama öğretici metinler nesnel. Yani okuduğu zaman herkes öğretici metinlerden aynı şeyi anlar. Evet, gelin buna bir örnek görelim. Burada iki metnimiz var. Bakalım hangisi öğretici metin, hangisi sanatsal metin örneği. Öncelikle ilk metnimize bakalım. Çay, Asya'nın güneydoğu bölgesinde kendiliğinden yetişen ve doğal haline bırakıldığında küçük bir ağaç kadar boylanan bir bitkidir. Evet, metne baktığımızda ne görüyoruz? Çay bitkisini tanıttığını görüyoruz. Çay bitkisi hakkında bilgi verdiğini görüyoruz. O zaman burada bilgi vermek, öğretmek amaç olduğuna göre bu metin öğretici bir metin örneğidir. İkinci metnimize bakalım. Su sıcak ve kaynardı. Önce direndi çay, salmadı kendini. Bununla baş edebilirdi. Ne de olsa ne fırtınalar atlatmıştı. Tek damla gözyaşı, tek damla hayat. Burada da çay teması işlenmiştir. Ama diğer metinle karşılaştırdığımız zaman yazar burada çay bitkisini kişileştirmiş, ona yeni bir kavram oluşturmuş, yeni özellikler katmış. Dolayısıyla sanat yapmıştır ve bu metnimiz sanatsal bir metindir. Biz metinleri sınıflandırırken iki ana başlığa ayırıyoruz. Sözlü anlatım, yazılı anlatım. Sözlü anlatım nedir? Söze, konuşmaya dayanan anlatımdır. Sözlü anlatımda topluluk karşısında konuşma yapılan, sözle anlatılan anlatım grupları yer alır. Nedir bunlar? Açık oturum, sempozyum, panel, münazara, forum, konferans. Bunların hepsi bir izleyici topluluğu karşısında sözle yapılan anlatım biçimleridir. Yazılı anlatımı ise biz yine kendi içerisinde iki alt başlığa ayıracağız. Sanatsal metinler, öğretici metinler. Sanatsal metinleri de yine kendi içinde ikiye ayıracağız. Coşku ve heyecana bağlı metinler, olay çevresinde oluşan metinler. Coşku ve heyecana bağlı metinler şiirdir arkadaşlar. İnsanlar duygu ve coşkularını en güzel şiirle anlatmışlardır. Olay çevresinde oluşan metinlerimizi iki grupta inceleyeceğiz. Göstermeye bağlı metinler ve anlatmaya bağlı metinler. Göstermeye bağlı metinler bir sahnede seyirci önünde canlandırılan, göze hitap eden metinlerdir. Neler vardır bunların içerisinde? Dram, trajedi, komedi, günümüzdeki tiyatro örnekleridir. Bunun dışında geleneksel Türk tiyatromuz olan Karagöz, Meddah, Orta oyunu, kör seyirlik oyunları da yine göstermeye bağlı metinler içerisinde yer alır. Anlatmaya bağlı metinlerimiz anlatıma dayalı olan metinlerdir. Bunlar içerisinde neler vardır? Roman, fable, hikaye, masal, manzum hikaye, halk hikayesi.
Gelelim öğretici metinlere. Öğretici metinlerimiz az önce de söyledik, öğretmek, bilgi vermek amaçlı yazılan metinlerdir. Bunların alt başlıklarına bakalım. Neler var? Bilimsel metinler, tarihi metinler, felsefik metinler, kişisel hayatı konu alan metinler. Burada hemen kişisel hayatı konu alan metinlere bir bakalım hep birlikte. İnsanoğlunun kendi yaşamını, kendi kişisel özelliklerini anlattığı metinlerdir. Mektup, anı, biyografi, otobiyografi, gezi yazısı, günce yani diğer adıyla günlük, kişisel hayatımızı konu alan metinlerdir. Öğretici metinlerin bir diğer grubu ise gazete çevresinde oluşan metinlerdir. Bunlar gazetelerde okuduğumuz köşe yazılarıdır daha çok. Neler vardır? Makaleler, deneme, eleştiri, röportaj, fıkra, haber yazıları da bu grupta yer alır. Biz bu eğitim öğretim yılı içerisinde bu metinleri sınıflandırma tablomuzdaki metinleri yeri geldikçe tek tek göreceğiz, tek tek inceleyeceğiz. Evet, buraya kadar bugün neler gördük? Şöyle kısaca toparlayacak olursak, edebiyatın tanımını, ne olduğunu, edebiyatın özelliklerini, sanat ve zanaat kavramlarını, birbirlerinden farkını ve benzerliklerini, edebiyatın güzel sanatlarla olan ilişkisini, edebiyatın bilimlerle olan ilişkisini ve metin kavramını, edebiyatta gerçekliği, metinlerin neye göre sınıflandırıldığını ve metinlerin sınıflandırıldıktan sonra hangi gruplara girdiklerini gördük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın.